Sizden değil, babanızdan ayrılıyorum kardeşlerim. Kendinizi hazır hissettiğinizde sizi İstanbul'da, ait olduğunuz yerde bekliyor olacağım. Bankadan çektiğim elli bini de yatağın altına koydum. Ananızın ak süt gibi helal. Beni nerede bulacağınızı biliyorsunuz. Gökçe.
Ne bu şimdi?
Anasının kızı değil mi işte? Daha ne kadar bizi sosyal deneye tabi tutacaklar acaba?
Baba ne yapacağız?
Hiçbir şey kızım. Hiçbir şey yapmayacağız.
Nasıl ya? Böyle çekip gitmesine izin mi vereceğiz?
Ya o hiçbir yere gitmemiştir.
Ha blöf yapıyor diyorsun yani.
Yok yok. Gökçe bayağı gözünü karartmış. Daha dün bana birlikte annemin yanına dönmeyi teklif etti. Çoktan İstanbul'a gitmiş bile olabilir.
Olamaz. O gitse gitse havaalanına gitmiştir. Oradan da tıpış tıpış döner be kızım.
Ya baba sen bu Gökçe'den nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Gökçe'den değil yavrum. Aşkından eminim.
Seni çok seviyorum babacığım. Aslında seni de seviyorum köpek kulübesi.
Bol tereyağlı değil mi? Efendim Kuzey abi.
Alo. Osman ne yapıyorsun? Neredesin oğlum?
İyiyim, köydeyim. Ne oldu, hayırdır, bir şey mi oldu?
Gökçe pılını pırtını topladı, İstanbul'a dönüyor.
Ne? Nasıl yani? Temelli mi?
Temelli. Karar ver. Sen mi durdurursun yoksa ben mi? Hadi olmuşçu.
Ben kontağı çevirdim bile abi.
Oy. Ay ay ay. Evet, bu bilgiler ışığında döner diyenler, dönmez diyenler.
Para daha tatlı.
Osman, senin ne işin var burada?
Gitme. Lütfen gitme. Hem niye gidiyorsun ki? Hiç mi sevmedin buraları?
Sevmedim.
Ya bizi? <laughs> Beni de mi hiç sevmedin? Cevap versene Gökçe. Hiç mi sevmedin beni?
Seninle bir alakası yok. Üstüne alınma.
Bana veda bile etmeden valizini toplayıp gidiyorsun. <laughs> Ama benim üstüme alınmayayım öyle mi? Anladım ben. Anladım. Hayaller gerçekler değil mi? Senin gibi bir İstanbul kızı, benim gibi ordulu bir şoföre niye aşık olsun ki? Güle güle İstanbul kızı.
Hadi bakalım şoför. Bas gaza da çıkalım yaylaya. Başka yolcu bekleme, kapadım dolmuşunu.
Sen gitmemişsin.
Gitmedim tabii.
Benim için mi?
Baban için. Ha bir de bakıyor saf saf ya. Tabii senin için şapşal. Biz kimseyi yarı yolda bırakmadık. Onlar müsait bir yerde indi kaptan.
Vay.
Hadi bas gaza da çıkalım yaylaya. Bitsin artık bu cefa. Nasılım ama kaptım değil mi?
Kaptın kaptın. Hem dolmuşçuluğu kaptın hem kalbimi kaptın. Seviyorum lan seni.
Seviyorum lan! Seviyorum lan! Ordu, yaylalar, fındık bahçeleri. Seviyorum lan! Herkes duysun. Seviyorum! Vallahi seviyorum. Çok seviyorum. Seviyorum!
Ablam yine ben geldim. Abla. Allah Allah.
Ne oldu ya?
Yoklar hiçbir yerde. Nereye gittiler ki?
Sağa bırakmışlar herhalde.
Kesin banadır.
Sen bu satırları okurken ki şu anda okuyorsun, biz çok uzaklarda olacağız. Bıraktığın not hepimizin aklını başına getirdi ve İstanbul'a dönmeye karar verdik. Eğer sen de pişman olup buraya dönersen, kendine yeni bir hayat kurmak istersen, ananın ak sütü gibi helal olan para yerinde duruyor. Sevgilerimizle terk ettiğin ailen.
Gitmişler.
Nasıl ya? Nereye?
Nereye olacak? İstanbul'a. Beni bırakıp gitmişler.
Ne diyorsun Gökçe ya?
Diyorum ki ailem beni terk edip gitmiş. Ya bunu bana nasıl yaparlar ya?
Senin bize yaptığın gibi. Nasıl oluyormuş kızım?
Ya baba. Beni bir daha sakın bırakmayın, sakın.
Biz zaten gitmeyiz deli kız. Sen bizi bırakıp gitme. Değil mi kızlar?
Evet.
Ay sarılın sarılın hadi.
Gel buraya.
Ay.
Nereye gidiyorsun sen? Ha?
Gel lan, ne duruyorsun orada? Gelsene sen de. Yürü git lan.
Ya çok özür dilerim. Bir daha sizi asla bırakmayacağım, söz.
Bırakmayacaksın tabii. Kenafir.
Para masanın altında duruyor mu hala yatağında?
Harcadık.
Evet.